Herkese merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bugün arkadaşlar sizinle beraber bildiğiniz üzere Akinator adlı oyun. Dur ben facecam açacağım ya. Tipimi görünce kesin beni abonelikten çıkarır. Abonem yok zaten. <laughs> Ay, arkadaşlar Allah rızası için. Şunu açalım şöyle. Ananız. Bu arada daha yeni yüklediğim için. Dur nerede? Kamera ha. İzin ver. Yeni yükledim onu dediğim gibi. Heh. Şimdi arkadaşlar Akinator uygulamasını deneyeceğiz. Daha bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videomu beğenip kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hemen geçelim. Şimdi ilk tutacağım kişiyi dışımdan, sonra tutacaklarımı içimden arkadaşlar. Doğum sevgilisi Zehra'yı tutmak istiyorum. Kız mı? Evet. Ne teknik bir sorun. He, ananı satayım. Ben buradan geldi zannettim oradan. Kadın mı? Evet. Hayır. Sarışın mı? Evet. Şarkısı da yok. Smile yapıyor mu? Hayır. Hayır. Hayır, beni tanımıyor. Hiç televizyona da çıkmadı. Evet, sevgilisi YouTuber köp. Evet. Ona da TikTok ama TikToker da değil. O da değil. O kadar bildi arkadaşlar, bakın. Doğru sevgilisi de. Ya nasıl bulamazsın onun fotoğrafını? Instagram'ına hiç takip etmiyorum. Akinator. Burada telefonum var ya, Allah Allah. Şunu tut, bunu tutacağım kişiyi de içimden tutacağım. Şöyle bir yumurta yapabilirsem tabi. Evet doğru. Okey. Tekrar oyna diyorum arkadaşlar. Şimdi kimi tutsak, tamam buldum. Karakter erkek mi? Bir erkek. Filmde oynadı. Hayal mi gerçek mi de oynadı. Polis rolünde oynamadı. Hiç kaza geçirmedi. Değil. O da değil. O çekmez. 3 kişilik grup üyesi değil. Sinema evet. YouTuber mı? Hayır. Sonra hayır. Ünlü bir şarkısı yok. Evli ya da değil. 18 yaşından büyük. Komik birisi mi? Evet komik. Kıvırcık mı? Değil. Hiç saçını boyattı mı bilmiyorum. Hiç komedilerde mi oynadı? En çok komedilerde mi oynamakta değil. Kadın değil. Oyun videosu çekmez. Korkunç biri değil. Hayır. Müzik de yapmıyor. Evli de değil. Komediyle alakası da yok. Bilimle uğraşmıyor. O dur geri gel. Evet oynadı. Küfür eder mi? Hayır. Kadın değil.
Abi 2 dakika videoyu durduruyorum. Bu arkadaşlar bu beni baştan başlattı. Şimdi aynı işe devam edelim. Değil. Şişman. Ya bilmiyorum herhalde. Oyun videosu çekmiyor. 30 yaşından bilmiyorum herhalde. Komediyle alakası yok. Evli değil. 1 milyondan fazla abonesi var. Sevgilisi Türk mü? Sevgilisi yok. Filmle uğraşıyorum? Hayır. Sinema filminde o rol aldı. Karadeniz türküleri? Hayır. Korku türünden değil. Küfür eder mi? Hayır. TikTok çekiyorum? Hayır. Türk mü? Hayır değil. Evet. Kadın mı? Hayır. Komik birisi mi? Evet. Kim? İsmail. Değil arkadaşlar. Değil. Değil. Şurada tam şu kenara yazmışımdır ben. Tam şu kenara kenar tam facecam'in kenarı. Hayır. Devam etmeyelim, istemiyorum. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu da değil. Atakan Özyurt değil. Bilal Hancı değil. MC Yaralı Şişman değil. Burası Benli oluyor. O kim olur? Hiç, hiç tanımıyorum. Fatih Yasin değil. Fil Necati yok lan. Reymen de değil. Araska. Listede yok. Boş verin siz arkadaşlar bunu. Tuttuğum kişi Murat abi GF. Bunu yine bilemedi. Neyse. Şimdi yine içimden tutmak istiyorum. Karakterin kız mı? Evet. Karakterin gözleri hayır. Sayesinde evet ünlü oldu. Sarı saçlı mı? Hayır. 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 Kedisi var mı? Hayır. Ne biliyorum? Hayır. Hayır. Bebek mi? Evet. Ben mi? Hayır. Senin devam? Hayır. Hayır. Terk edildi mi? Hayır. Bildi. Evet arkadaşlar, Asel Sina'ydı. Bildi. Şimdi kimi tutsak acep. Acep. Ay, tamam tuttum. Karakterin kız mı? Hayır. Hayır mı gerçek mi de oynamadı. PUBG oyuncusu da değil. Oyun videosu da çekmiyor. 30 yaşından herhalde bilmiyorum. YouTuber değil. Türk mü? Evet. 40 yaşından büyük mü bilmiyorum. Daha önce dizide hayır hiç oynamadı. Çocuğu var mı? Yok. Yok var. Var var. Televizyona çıktı mı? Çıktı. Siyasetle ilgili değil. Bir program sunuyor, sunmuyor. Ünlü olmasının hayır. Türk şarkıcı mı? Hayır. Çizgi filmden mi? Evet. Karakterin sarı mı? Sarı mı?
Değil. Hayvan mı? Evet. Kötü mü? Hayır. Beyaz mı? Yok. Kadın mı? Kral Şakir cinsinde evet. Var mı? Boynuz. Ha, boğa bir şey var ya o. Hayır. Kadın mı? Evet. Fitrimi giyiyor. Hayır. Bilemedi, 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 bilemedi. Hayır. Hayır. Akbaba Kürşat değil, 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 değil. Spike mı? Değil. Nazmiye teyze değil. Ne? Köksal Baba. Kurt Necmi. Kaptan Pe ya oğlum yürü. Ya ana treni ne, o ne alaka ya? Listede de yok ayrıca. Listede yok. Listede yok. Listede yok. Boş verin. Kişi neydi lan? Canan. Canan da tuttuğum kişi. Bunu da bilemiyorsam tüh sana. Şimdi yine bir tutalım biz. Bakalım bizi dinliyor mu bu arada? Bakalım o da var. Şu ana kadar bizi yani bilmiyorum. Şimdi çizgi filmden, yine çizgi filmden mi tutsam? Bilmiyorum. Ortaya karışık bir tutuyorum şimdi. Karakterim kız. Survivor'dan mı? Evet. Hayvan mı? Hayır. Survivor'a katıldı mı? Evet. Polis rolünde mi? Hayır. Futbolcu mu? Değil. Sarı saçlı mı? Evet. Kız kardeşi var mı? Bilmiyorum. Voleybolcu mu? Bilmiyorum. Evim o ne lan? Hayır. Kız çocuğu yok. Twin spikeri mi? Hayır. Bir yarışmadan mı? Evet. Survivor yarışma olduğu için. Sporcu mu? Herhalde, bilmiyorum. Elendi. Evli mi? Hayır. Müzikle alakası yok. Futbol oynuyor mu? Hayır. Komik birisi mi? Hayır. Survivor All Star'da mı? Bilmiyorum herhalde. Saçı kısa mı? Evet. Herhangi bir sporda atlet mi? Ya atlet zaten spor. Gerizekalı. Hayır. Mavi gözlü mü? Bilmiyorum. Saçları kıvırcık mı? Hayır. <clears throat> Ne? Bir turnuvaya katıldı mı? Hayır. All Star bilmiyorum. Evet. Avrupa Olimpiyatlarına hayır. Yok. Aa, bir şey şimdi yapacaktım. Böyle hareket etti. Aha, aha bu. Allah Allah değil ya. Vardı ya, neydi? Hatta Şevkat Yerimdar'da oynamıştı. Sarı saçlıydı. Hani Şevkat Yerimdar Bora karakterini oynamıştı. İsmini unuttum bak. En sevdiğim ünlülerden birinin ismini unuttum ya. Hayır. Hayır. Meryem atlet hayır. İleride şeker değil. Erkek aga erkek.
Damla Can değil. Aycan değil. Büşra Yalçın değil. Büşra Yalçın ilk kere demiş. Hayır, Damla Yalçın değil. Siz boş verin. Bora karakteri işte ya. Allah Allah. Hadi haydi haydi gidelim. Şimdi kimi tutsak? Tamam, tuttuk. Evet. Bilmiyorum. Şarkısı da yok. Sarı saçlı mı? Bilmiyorum. Turuncu takım elbise? Hayır. Türkiye yüzünü? Hayır. Video çekmiyor. Bilmiyorum. Oyuncusu çekmiyor. YouTuber mı? Hayır. Erkek çocuğu var mı? Hayır. Türkiye'de mi yaşıyor? Evet. Seni tanıyorum? Hayır. Sarı saçlı mı? Bilmiyorum. Küfreder mi? Hayır. Mavi saçım mı var? Hayır. Çocuğu var mı? Hayır. YouTube sayesinde evet. Yani çıkmıştı birkaç videoyu da oradan şey yaptım. Bilmiyorum. Şarkıcı mı? Hayır. Burunda piercing var mı? Yok. Çocuk mu? Hayır. Çocuğu var mı? Hayır. Okula gitmekte? Hayır. Okul tam evet. Köpeği var mı? Evet. Ünlü biriyle mi evli? Evet. Merve Yorgancılar bildi. Bak nasıl bildiyse artık. Abo 11 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.